Sen seçsene Anıl'ı. Neyin kaçması bu? Burada ciddi anlamda istatistik kovalanıyor. Hani biz de bir kendimizi gösterelim. Şimdi böyle mi göstereceksin kendini? Arda'dan sayı toplayarak mı? Ya da ondan bundan sayı toplayarak mı? Ben buna izin vermem abi.
Adem doğru bir stratejik hamleyle gücüne güç katarak ben şampiyonluğa gidiyorum diye bas bas bağırıyor. Ama Adem de dedi ki hop, her kuşun eti yenmez.
Güzel de konuşuyor. Zaten en büyük stratejisi bu.
Adem!
Ben kendimle uğraşıyorum. Kendimi kendime kanıtlamanın peşindeyim. Hani birilerinin benim şampiyonluğuma inanması veya inanmaması veya benim strateji yapıyor olduğumu düşünmesi benim hiç umurumda değil.
Adem başkasıyla ilgilenmiyor hiç. Bazı insanlar vardır şimdi oyun kurar orada yarışmanın içerisinde. Adem başkasıyla ilgilenmiyor.
Çünkü haklıyım. O yüzden.
Barış'ın zaten
Yani Adem buralardan böyle devam ederse Adem'in yolu çok açık.
Normal şartlarda o oyunu kazanmam biraz zordu ve hatta imkansız gibiydi. Ve vazgeçmedim, geldim. Kazanmak istiyorum.